Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlerle beraber Jinx motor oyununu oynayacağım. Arkadaşlar yanımda kimse yok derseniz yanımda Burak Gündüz var. Burak Gündüz ne demek istersiniz?
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. 50 bin like, 100 bin abone istiyoruz.
Ne çok çok. Evet arkadaşlar gelmezse benim evime baskın yapacakmış. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar
Kanka sen sanki bir şey diyecektin ya. Dur ben odadan çıkayım, belki önemlidir. Oynayarak söyle kanka.
tamam. Arkadaşlar şu an yanımda Kaan gitti. Arkadaşlar benim ordum var. Ordumla Kaan'a baskın yapacağım. Arkadaşlar bugün videoya 100 bin like gelmeyecek. 1 milyon like gelecek. Çünkü bunu değer arkadaşlar. Hadi videomuza başlayalım. Kaan gelebilirsin.
Tamam geldim. Kanka ver bana. Tamam.
Tamam.
Allah kanka çarpıyor. Lan. Heh. Kanka ne dedin ya söyle.
Söylemem.
Allah.
Şimdi ben de Kaan.
Zaten sen oynuyordun sabahtan beri. Dur bir de oynayacağım. Benim kanalım ya. Arkadaşlar ne dedi yorumlara yazmayı unutmayın. Oğlum ne dedin sen?
Söylemem.
Söyle söyle.
Söylemem. Ama ben arkadaşları seviyorum bak. Seni sevmiyorum.
Tamam ben o zaman git yanımdan. Git.
Gittim.
Bir daha da konuşmayalım hadi bay bay. Arkadaşlar benimle konuşmuyormuş. Gerçekten lan. Aa, size hiç yaramaz. Hiç yaramaz. Biliyor musun? Çok yaramaz. Ne oldu oğlum yine geldin?
Arkadaşlar şaka yaptım.
Ne şakası? Yaramaz değil misin? Sizi test ettim. Bakalım ne yazacaksınız. O gitme falan hepsi şaka. Yaramaz deme de falan şaka. Açıl lan. Of, ne basıyorum oğlum, ne basıyorum lan. Bum. Bum. Aman ileri. Sana anan anandır anan. Seni seviyorum lan zilli. Ne güzel şeysin lan sen. Ver. Al. Al kanka oyna birazcık.
Para kazanmakta zorluk mu yaşıyorsun? İki kat. Oha! Aa! Sen tıklıyorsun değil mi? Her şeye tıkla zaten. Onu tıklasaydın sen bana 18 liramı verirdin. Verecektin. Verecektin. O oyuna 18 TL yatırmış olacaktın. Yatırmış olacaktın.
Yok.
Olacaktın.
Vermem ki.
Vereceksin.
Vermeyecektim.
Vereceksin.
Vermeyecektim.
Vereceksin.
Vermeyecektim.
Sus sus. Dumdan çıktık. Ha bir çarpıyorum ya. Habire. Arkadaşlar videoların tekrar etmesini istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Değil mi?
Evet.
Kavga ediyoruz. Hem barışıyoruz hem kavga ediyoruz. Ne alaka?
Evet. Evet. Arkadaşlar.
Biz dostuz. Hem kavga etsek de şey olsak da küssek de yine de arkadaşız, değil mi?
Evet.
Barışıyoruz.
Arkadaşlar her zaman barışır arkadaşlar. Arkadaşlar aranızda arkadaşlarınızda Brawl Stars varsa sizlere hesabını çalırsa bize söylemeyi unutmayın. Biz onları biliyoruz. Hepinizin arkadaşını biliyoruz. Biz sizin hesabınızı biliyoruz. Giriyoruz oradan Brawl Stars'ımızda. Şunu diyoruz. Orada yazıyoruz onun ismini. Orada çıkıyor. Bildir diyoruz. Mesela Kaan arkadaşı bir tane şey o hesabını çalmış.
Hesabımı kilitlediler arkadaşlar benim.
Evet arkadaşlar. Ben ona şey yapacağım arkadaşlar. Şey yapacağım. Neydi onun adı ya? Ben hesabını kapatacağım. Sıfırdan adı Kaan Muhammed, yani Muhammed bildiğiniz arkadaşlar. Ben işte onun hesabını kilitledim arkadaşlar. Kaan da çok mutlu.
Sen benimkini kilitlemiş olmayasın.
Hayır. Demedim. Sen kilitlemedim Kaan valla.
Biz Supercell'in oraya gitmiştik. Evet.
Kilitlemedim.
Arkadaşlar bir el daha atalım bari. Değil mi?
Evet arkadaşlar bu son.
Evet arkadaşlar, bu videoların yenisini gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Burak sana verdim, sen oyna.
Tamam.
Kanka elini buraya koyma mikrofon. Şuradan aç şöyle, ses gelmiyor.
Tamam.
Tamam mı? Öyle kalsın.
Bu ne? Çok güzel oynadın ya. Helal. Şaka yapıyorum, güzel oynadın diyorum mu?
Burası sinek ısırmış kan.
Kimin?
Seni.
Sinek değil de ben de oynuyorum arkadaşlar. Öğren öğren. Böyle basacaksın da son. Gideceksin, pam yapacaksın. Gideceksin gideceksin hop. Gideceksin gideceksin hop. Kankacığım kafanı çeker misin?
Kay biraz, bir sürü yer var.
Ya he he.
Koskoca yatakında mı anlaşamayacağız? Değil mi?
Benim evimi tanıtmak istiyorum. Ama ben istemiyorum tanıtmanı. Tamam. Ya hayır. Kaybettim. Bak sinirleniyorum kaybedince. Allah Allah ya.
Arkadaşlar bu ezik oyuncu, şaka yapmıyorum gerçekten.
Sensin öyle. Evet, sensin. Sessiz olacağız şimdi.
Arkadaşlar bizim karın kaslarımızı görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın, değil mi?
Oğlum karın kasları senin yüzünden kaybettim ya.
Heyecanlandın mı?
Ya Rabbim.
Arkadaşlar bacak kaslarımız da var.
Ya başlayacağım bacak kaslarına şimdi, bacak kası mı var oğlum?
<laughs> Ama karın var değil mi?
Karın. Ya Rabbim. Sen sevgilin mi var karın diyorsun.
Hayır. Ne alaka? <laughs>
Çık lan önümden. Şimdi şunu yana çekeceğim ve kendim yana geçeceğim. Lan geç. Tırşık.
Uzaklaş biraz. Uzaklaş, uzaklaş. Dokun sadece, dokun.
Lan.
Sana çak.
Çekilmedi. Bak. <laughs> Yarabbim. Adamı trollüyoruz. Ya bir troll olsun ya. Şimdi
Çok mu gidiyor?
Aynen. Dayı kola bir şarkı söyle. Şarkı söyle kanka.
Buzlar haram benim geçtim bak halam oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Ölme sonunda.
Adana merkez söyle işte.
O da merkez bastı kendi gerek. <laughs>
Selamun aleyküm.
Ne oldu?
Arkadaşlar sonra size bir tane video göstereceğim. Burak'la TikTok çektik. TikTok hesabımı da göstereceğim. Beğenen TikTok hesabımı alır ve takip eder. Anladınız mı arkadaşlar? Ya Burak. Leon mu çıkardın bana? Hadi bakalım.
Build a kingdom, and, of course, first build roads.
Leon çıkardın ne alaka?
This land connected by bridges. Take another arrow tower defense.
Sen niye ödüm patlattın?
Alas, built in the wrong, should build barracks first, then.
Ya. Ya Rabbi. Ödüm patlattın. Ya demek istemiyorum. Sinirleniyorum ya deyince. Aklıma şey ya geliyor.
<laughs>
Sen bana kazık mı atıyorsun bildiğime ya demediğime? Ha? Ya Rabbim kafa sallıyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atın. Şimdi size TikTok hesabımı göstereceğim arkadaşlar. Bir de Burak'la çektiğimiz videoyu bekleyin. Bizim çektiğimiz video bu arkadaşlar, bakın.
Selamun aleyküm.
Bu benim
Selamun aleyküm.
ablam, komşu, dayı.
Komşu.
Bu arada
Kameraya attı arkadaşlar. Elime vurdu. Ondan sonra ah elim dedim. Arkadaşlar.
evet, hesabımı da gösteriyorum, bekleyin. Arkadaşlar hesabım bu. Kaan BS 621 like at, yani takip edin videolarımı beni. Bay bay.